Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Şimdi bu e, gayrimenkul şirketiyle alakalı birçok yorumda gördüm, yorum gördüm. Şöyle yazmışlar. Diğer halka arzlarla karşılaştırır mısınız demişler. Yani şundan bahsediyorlar. Gayrimenkul sektöründe, bakın bunlar gayrimenkul sektörü. Bu video birazcık uzun olacak, bilginiz olsun. E, atlayabilirsiniz ama kaçırabilirsiniz araları. Yani tamamıyla bu videoda size anlatacaklarım bir önceki gayrimenkul halka arzlarında, yani şu görmüş olduğunuz gayrimenkul sektöründeki halka arzlarda ne olmuş ne bitmiş onlardan bahsedeceğiz. Yani kaç tavan yapmış, nerede sonlanmış, nerede bitmiş, ne kadar kazandırmış onlardan bahsediyor olacağım. Şimdi e, öncelikle uyarımızı yapalım. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Kesinlikle al ya da sat tavsiyesi vermez ya da herhangi bir halka arzı e, övmüyoruz ya da kötülemiyoruz. Bilginiz olsun. Kendi yatırımınızı kendiniz, kendi kararlarınızı kendiniz verin. Bu sayfalarda yer alan bilgi ve görüşlere dayanılarak herhangi bir şey yapmamanızı buradan söylüyoruz. Herhangi bir zarardan biz sorumlu değiliz. Şimdi gelelim bizim analizimize. Sevgili arkadaşlar, e, bakın halka arzlarda, tamam mı? Şurayı bir yenileyim. Halka arzlarda, son halka arzlarda katılımcı sayıları belli. altı yüz bin, altı yüz bin, dört yüz bin, üç yüz bin, işte Bursa yüz yetmiş bin falan böyle gidiyor. Şimdi en son gayrimenkul halka arzlarına baktığımızda geçmiş halka arzlarda en sonki ne vardı? Şimdi Pahol, Vakfı, Eko, Dof, Bulls, Balsu, Balsu, Enda. Şöyle bir aşağı doğru gidelim. Vişne, Destek, Bigen, Serenit, Akfis. Mesela burada Akfis var. Değil mi? Şuraya aldım. En üstte aldım Akfis'i. Sonra Ege G'ye geliyor. Ege Yapı'yı buraya aldım. Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Akfen İnşaat. Bazı arkadaşlar burada şunu da söylüyorlar. Ee, nerede o? Bir tane vardı ya şey halka arzı. Dof Robotik, Bulls, Baus, Enda, Kalyon, Vişne. Ee, Damla Kent, Damla Kent. Ya arkadaşlar Damla Kent bir halka arz değildi ki. Yani Damla Kent bir gayrimen, gayrimenkul şirketi de değil bu arada. Bilginiz olsun. Yanlış düşünüyorsunuz. Bakın burada gayrimenkul sektörlerin içerisinde Damla Kent var mı? Yok. Damla Kent çünkü bir gayrimenkul sektörü taşınmaz ve değerli ar olan değerli olan arsa, konut, iş yeri gibi varlıkları satın alan ya da üreten, daha sonrasında bunları başka yatırıma satan, kiralayan şirketlerden oluşur diyor gayrimenkul. Damla Kent'i bunlarla karıştırmayın. Öyle bir şey yok. Şimdi ne, ne diyorduk? Ege Yapı var değil mi? Sonra aşağılara geliyoruz. Ege Yapı ne zaman halka arz olmuş bu arada? Bak önden söylüyorum abi, video uzun. Bir yerde e, müsait bir zamanınızda izlersiniz. Ben bunu sabah saat on gibi atarım. Şu an saat e, saat dokuz. Yani bir önceki gün şu an çekiyorum bunu. Siz sabah izliyorsanız eğer.
Ben şimdiden söyleyeyim, müsait bir zamanınızda izlersiniz. Ege Yapı altı sekiz Ocak'ta halka arz oldu. Akfen'i de aldım buraya. Akfis'i de aldım. O da on beş on yedi Ocak'ta halka arz oldu. Yani arasında çok bir şey yok. Bir hafta falan var herhalde. Sonra aşağı doğru geliyorum. Armada Gıda var. Ser, Sümer Varlık, Çağdaş Cam, Durukan, Cem Zeytin, Özata, Ahes Gayrimenkul var. yirmi bir yirmi üç Ağustos'ta talep toplamaları gerçekleştirildi. yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dörtte buna da dört yüz bine yakın kişi başvuru gerçekleştirmiş. Ee, Ege Yapı'ya üç yüz elli bin, buna altı yüz on şeye Ahes Gayrimenkul'e üç yüz seksen dokuz bin, ortalama aynı. Akfis'e de iki yüz altmış bir bin. Bu zaten çok fazla böyle revaçta olan bir halka arz değildi. iki yüz altmış bin. Bu Akfis otuz sekiz yetmişten halka arz olmuş. yirmi bir ellide yüzde kırk dört ekside olarak gözüküyor Ocak'tan bu yana. Ee, Ahes Gayrimenkul şey Ege Yapı on beş liradan halka arz olmuş. yirmi dört lira Ocak'tan bu yana üç yüz elli bin başvuru gerçekleştirilmiş. Ya ortalama başvurular aynı gibi üç yüz dört yüz bin bandında. Ahes Gayrimenkul de yirmi beş yirmiden halka arz olmuş. on dört on altıda yüzde kırk dört burada da kayıp var. Sonra aşağı doğru geliyorum biraz daha. Başka hangileri var diye bakacağız. Hareket var. Koç Metalürji, Altınay, ee, sonra ne var? Ha, burada Rönesans var. Onu da yukarıya aldım. Tamam mı? Rönesans var. Ona da iki buçuk milyon. Tabi burada halka arzlar furya, furya dönemine başlamıştık. O da yüz otuz beş liradan halka arz olmuş. yüz kırk lira şu anda yüzde dörtlük bir kazanç var. Sonra biraz daha aşağılara gelirsek ee, neyi göreceğiz? Avrupa kenti göreceğiz. Burada da yüzde üçlük bir kayıp var. üç milyon altı yüz bin kişi başvuru yapmış. Burada tabii ki dediğimiz gibi e, o halka arzların e, gündemde olduğu furya dönemleri. Avrupa kentten ya iki bin yirmi üçe geldik bak, o kadar da gideceğim. Surge'ye kadar gidiyorum. Sonra burada ne var? Surge'ye var. on dört Aralık'ta yüzde dört kayıp var. Onda da kırk dokuz on sekizden alt olmuş, kırk yediler. Yani arkadaşlar Surge'ye eksi dört. Ya halka arz fiyatından satsan bile şu an çok bir zararda değilsin. Avrupa ya zararda değilsin derken paran tabii ki de iki bin yirmi üçten beri düşünürsek e, çöp oldu gibi bir şey oldu da. Yani gene <laughs> zarar, zarar ettirme diyebiliriz. Genel anlamda baktığımızda öyle kurtarayım. yüzde dört zarar, yüzde üç zarar, tamam mı? Ee, Rönesans yüzde dört kar. Sonra yukarılarda işte ne vardı? Rönesans dedik. Ahes Gayrimenkul var. yüzde kırk dört zarar. İki tane yüzde kırk dördümüz var. Diğerleri de e, üç beş kuruş işte şey yapmış. Bir de yukarıda ne vardı? Ee, şeyden sonra ne vardı? Akfis vardı. Akfis'te yüzde kırk dört. Bu şekilde bak bunları şimdi anlattım. Gelelim şimdi bunlar ne olmuş? İlk önce Akfis, tamam mı? Akfen İnşaat. Hatta buradan da tümüne bakarsak arkadaşlar bakın şuralardan gelmişken şuralara doğru ilerle, grafiği de bu şekilde. Şimdi Akfis'i açıyorum size. Ben bunları da hazırladım buraya. Tamam mı? Akfis nerede? Akfen İnşaat. Arkadaşlar Akfen İnşaat ee, şöyle mi yapalım? Şöyle yapsak. Şunu da şöyle yapsak. Bir dakika, yok olmuyor. Sığmıyor ekrana. Neyse şöyle devam edelim. Akfen İnşaat Turizm fiyat istikrarı yoktu arkadaşlar. Tamam mı? Bu Akfen İnşaat'ın hatta size şeyini de açayım. Biraz böyle sohbet tarzı olacak ama detaylandırmak açısından yapıyorum. Şimdi Akfen İnşaat'ın da şeyi burada. Ee, taahhütleri var, tamam mı? Yurt içi bireysele yüzde kırk ayırmış. Yurt içi kurumsal var, yurt dışı kurumsal var, yüksek başvurulu var, sıfır nokta beş grup çalışanları var. Yani bütün herkese vermişler gibi bir şey olmuş. Bizim kıyaslayacağımız ne burada? Yani bunları niye anlatıyorum? Siz dediniz ki bu halka arzları, son halka arzları bir karşılaştırır mısınız Zeray Gayrimenkul'le dediniz. Ben de gayrimenkulleri <clears throat> ya inşaatı da, Akfis'i de açtım. Bu da bir inşaat yani. E, gayrimenkul ve inşaat projeleri ya, o yüzden bunu da açtım. Şimdi burada e, doksan beş milyon lot var arkadaşlar. Tamam mı? Al şeylerde e, Akfis'te bu şekildeydi. doksan beş milyon lot var. Şimdi bakın Akfis'te doksan beş milyon lot var. Ege Yapı'da altmış bir milyon lot var. A H E S Gayrimenkul'de elli milyon lot. R Y Yas'ta otuz üç milyon. Avrupa Kent yüz milyon. Surge'ye kırk beş milyon. Ve en son ne var? Zeray Gayrimenkul yüz elli altı milyon. Ortalama lot sayıları yani işte elli, altmış, yüz, yüz elli altı milyon sekiz yüz bin. Yani hepsinden yüksek mi? Evet. Bütün halka arzlardan, yani şu görmüş olduğunuz iki, dört, altı tane halka arzdan e, yüksek bir şey var. yüz elli altı milyon satılacak lot oranı var. Tamam mı? En büyük halka arz diyebilir miyiz o zaman? E, on üç liradan halka arz oluyor. Şimdi peki halka arz büyüklüklerine bakalım. üç nokta altı milyar, dokuz yüz on sekiz milyon, bir nokta iki milyar, dört buçuk milyar, beş buçuk milyar, iki milyar iki yüz milyon. Yani burada da bizim e, Zeray neydi? iki milyar büyüklüğü var bu halka arzında. Yani hangisiyle e, birebir diyebiliriz? iki milyar büyüklüğü varsa hiçbiri iki milyar değil. dört milyar var, dört buçuk milyar var, beş buçuk milyar var. iki milyar bir burada Surge'ye var. Hadi Surge'den başlayalım o zaman. Yani Surge'ye. Surge'ye bir ilk gün ne yapmış abi? Bak bunları da çıkarttım ha size. Tek tek videolardan buldum da çıkarttım. O yüzden lütfen abone olalım arkadaşlar. Bak izleyenlerin yarısı abone değil ha. Şimdi arkadaşlar bakın Surge'ye ilk gün tavan olmuş abi. Bak saat onu elli beş geçe.
Ki veri bu, tamam mı? on elli beş geçe bir nokta altı milyon lot varmış. Akşam ne olmuş? Ak, e, bu kaç? on elli beş, on sekiz on dokuzdaki fiyat. Ha, bu bir sonraki gün. Bu tavan olmuş abi. Yani ilk gün tavan kapatmış. Hatta arkadaki veriden de görebilirsiniz. iki milyon dört yüz bin tavanda lot varmış. Tamam mı? yüzde kırk yedi satılmış. Ertesi gün taban olmuş. Yani bir gün dayanabilmiş Surge'ye. Surge'ye bir gün dayanabilmiş. kırk beş milyon lotu varmış. Ee, iki milyar büyüklüğü var. Bir gün tavan olmuş. Ertesi gün taban olmuş. Surge'yi geçtim. Sonra ona yaklaşan ne var? iki milyar büyüklükte ne var? Şöyle bakıyorum. En fazla şu var. Akfis var. Ya Akfis tabii ki <clears throat> ona da bak. E, şöyle yapalım. Ya da neyse şöyle yapalım. Akfis şuraya alayım. Şimdi Akfis'e bakıyoruz. Akfis birinci günden yani saat on otuz beşte abi on iki milyon tabanda emir varmış. Ve kapanışta sekiz milyon lotla kapatmış. Akfis ilk günden taban olan hisselerden bir tanesiymiş Akfis. Bu halka arz peki ne kadar büyüklüğe sahipti? dört milyar. Şimdi iki milyar büyük, ya hiçbirini birbiriyle kıyaslayamayız da işte siz istediğiniz yapıyorum. Ee, Surge'ye iki milyar büyüklükte bir tavan olmuş. Ertesi gün taban olmuş. Akfis dört milyara yakın büyüklüğü var. yüz milyon lotu var. Burada kırk beş milyondu. Ya iki katı büyüklüğünde gibi bir şey. Tamam mı? Burada da bu, e, bu halka arzda ilk günden taban olmuş abi. Akfis. İkinci gününü almış mıyım? Almamışım. Bir dakika, otuz dört seksen aynen almamışız. Akfis de böyleymiş. Gelelim diğer halka arz. Şöyle bunu sıralayalım. Akfis yaptık. Surge'ye yaptık. Daha küçüğe bakalım. Evet. Şurası bir milyarlık bir halka arz. Ege Yapı. Bak güzel. bir milyar. altmış bir milyonda lotu var. Gayet güzel. E, yurt içi bireysele yüzde altmış, yüzde otuz, yüzde onda yüksek başvuru yarmış. Ha, burada bu arada Surge'ye de yüzde seksen bireysel yatırımcı, yüzde yirmi de ne vardı? Kurumsal yatırımcı vardı. Yani aslında bir, bir gün tavan yaptı ama e, iki milyar büyüklük ideal, satılacak lot ideal, yüzde seksen bireysel ideal ve bir gün tavan yapmış. Gayet de güzel olmuş. Yani bir gün bile tavan yapması iyi olmuş yani. Akfis'te oranlar bunlar. dört milyara yakın yüz milyon tavan yapmış. Gelelim Ege Yapı'ya. Ege Yapı'da ne olmuş? bir milyar büyüklük var. Ee, altmış bir milyon satılacak lot var. Gayet güzel. Küçük bir halka arz. Tamam, lot oranı da gayet güzel. Bak yüzde altmış da güzel. yüzde otuz yurt içi kurumsal. Ha, yüzde on yüksek başvurulu birazcık böyle birazcık hani böyle olumsuz bakarsak burası. Şimdi Ege Yapı'ya bakalım abi. Ne yapmış? Ege Yapı nerede? Şurada. Şuraya alıyorum. Ege Yapı ilk gün tavan olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk gün tavan olmuş. Ee, on altı elli. İkinci günün ise verisi bu. yüzde sekiz nokta otuzla kapatmış. Eksiyle kapatmış. Yani bu da gördüğünüz gibi bir tane tavan olabilmiş bu halka arzda. Bunda fiyat istikrarı var mıydı peki?
Yazmamışız burada. Ha var. yüzde onuyla halka arz gelirin yüzde onuyla fiyat istikrarı planlanmaktadır. Planlanmaktadır demiş. Akfen İnşaat'ta fiyat istikrarı yoktu. Surge'ye de bilmiyorum. Surge'yi yazmamışız. Onu bilmiyorum. Şimdi e, Ege Yapı'da e, birinci gün tavan olmuş. İkinci gün yüzde sekiz nokta otuzlardan kapatmış. Yani bu hissede e, küçüklüğü açısından, satılacak lot oranı açısından bizimkiyle benziyor mu? Benziyor diyebiliriz. Yani burada birazcık daha fazla lot oranı var. yüzde ellilerde, yüzde elli yurt içi kurumsalda da var. Şöyle baktığımızda ortalama işte e, biraz daha onun iki katı büyüklüğünde bir halka arz. <clears throat> yüz elli altı milyon lotu var. Yani e, iki katı büyüklüğünde ve iki katı e, halk, lot satılacak bir halka arz. yüzde elliye yüzde altmış yani benziyor diyebiliriz. Tabii ki bunlar Ege Yapı falan ya uzun ne zaman altı sekiz Ocak'tan bahsediyoruz. Çok da uzağımızda değil, bir sene öncesinin halka arzları, o zamanki furyaya da bakmak lazım. Gelelim A H E S Gayrimenkul. Nerede? Şurada. A H E S Gayrimenkul arkadaşlar şöyle gösteriyorum sizlere. Ee, yirmi beş yirmi iki yani ilk gün saat on elli altıdaki fiyatı bu. Yani açıldığında böyle stabil açılmış ve günü yüzde bir nokta kırk üç ile kapatmış. Bu da tavan olamamış maalesef. Ee, yüzde bir nokta kırk üçlerden kapatmış. Şimdi buna da bakalım abi hemen şöyle. Şimdi bu da bir nokta iki milyar. Gayet güzel bir büyüklüğe sahip. Küçük bir halka arz. elli milyon. Gayet güzel. Cincik gibi. yüzde yetmiş beş yurt içi yatırımcı, yurt içi yurt, e, yüzde yetmiş beş yurt içi bireysel yatırımcı, yüzde yirmi beş de yurt içi kurumsal yatırımcı demişler. E, taahhütleri var biliyorsunuz ki. Fiyat istikrarı da planlanmaktadır. yirmi bin, yirmi bir günlük süreci kapsayacak şekilde de demişler. Demişler. Ha, uyguladı mı uygulamadılar mı o kadarını da artık analiz edemem, bilemem arkadaşlar. Onu araştıramayacağım. Ha, bu arada burada yazıyor değil mi? Bak bunda fiyat istikrarı yokmuş Akfis'te. Bunda Surge'de varmış. Ege Yapı'da da varmış. Yani bu da bizim halka arzla kıyasladığımız zaman gene şey Ege Yapı nereden çıktı? Şuraya geleceğiz. A H E S Gayrimenkul'e bakıyorduk. Bu da elli milyon lotu varken bizimkinin yüz elli altı milyon, bir nokta iki milyarken bizimkinin iki milyar. yüzde elli. Yani bu da ortalama bizimkine benziyor. Yani Zeray en sonki halka arz Zeray'a biraz biraz böyle andırıyor, benziyor diyebiliriz aslına baktığımızda. Ee, yirmi bir yirmi üç Ağustos'ta yani dört beş ay oluyor halka arz olalı. Peki A H E S Gayrimenkul ne yapmış? Hemen bakıyoruz. A H E S Gayrimenkul ilk gün taban olmamış ama artıyla da kapatmayı bilmiş. İnsanları zarar ettirmemiş diyebiliriz. Bu da gayet güzel gitmiş bence bana sorarsanız. Ha, sonrasında A H E S Gayrimenkul ne yaptı onu bilemem. Ona e, bakmak lazım. Bakalım hatta.
Nerede? A H E S gayrimenkulü şurada görebilirsek eğer, gözlerimiz görürse. Ya gerçi en başta söylemiştim. yüzde kırk dörtlük bir eksi şu anda. on dört on altı fiyatında. yirmi beş yirmi fiyatından halka arz olmuş. Zaten yirmi beş elli altı ile kapatmış. Ya o zamandan sonra ne kadar gitti bilmiyorum açıkçası. Burada grafiği varsa yani yükselmişti arkadaşlar. Yani yükselmedi değil yani. E, zaman zaman yükselmiş. O civarlara gelmiş. E, pardon şöyle yapacağız. Bu neyi gösteriyor ya? Bu grafik bu ne, neyle alakalı? Tavan on iki, A H E S gayrimenkul on dört on altı fiyatında. E, yirmi dokuz. Bunu aslında böyle niye görüyoruz bilmiyorum. on dört Eylül on dört. Yani neyse işte A H E S gayrimenkul'de geçtik. Böyle. Size e, şeylerle alakalı, e, en sonki halka arzlarla alakalı istediğiniz biz de yaptık. Bu halka arzımız iki milyar büyüklüğünde. yüz elli altı milyon sekiz yüz bin lotu var. Bir önceki halka arzlarla orantı, orantıla, orans, e, orantılarsak yani o bir gün iki gün tavan yapan hisselere birazcık benziyor. Burada fiyat istikrarı var. Ee, yurt içi bireysel, yurt içi kurumsal yatırımcı var. Burada yüzde elli yurt içi, yurt dışı kurumsala e, verilen çok fazla var mıydı? yüzde otuz var. yüzde yirmi var. yüzde yirmi var. Diğerleri neydi? yüzde yirmi var. yüzde yirmi var. Ya burada şöyle olmuş. E, bu R G S A S, bu A H E S gayrimenkullü. Bir dakika bir şeye daha bakacağım. Çok pardon. Şöyle yapalım. A H E S'i tekrardan bir açacağım. Bunu da her zaman bulması zor oluyor benim için. Bir dakika. Nerede abi A H E S gayrimenkulü gören var mı? Gören yorum yazsın. <laughs> Bir saniye. Heh, buldum. Nerede? Göremiyorum ya. Akşam da oldu ya, yoruldum ha. Burada da yüzde yirmi beş. Yani gördüğümüz kadarıyla e, hiçbiri yüzde elli vermemiş. Bak onu yakaladık. Tamam mı? Aynen. Sevgili arkadaşlar iki, üç, dört, beş, altı tane halka arzda hiç böyle yüzde elli yurt içi kurumsala paylaştırmamış. Şimdi bu bir bence artı. Tamam mı? Buradan bence bir olumlu bir e, şey yapıyoruz. Buradan ben bu halka arza iki puan veriyorum. Bak puanlayalım. Sonra e, fiyat istikrarının olmasına, tamam mı? Fiyat istikrarının olmasına iki puan veriyorum. Şirketin F K'sı bin iki yüz yetmiş dört, herkesin dediği gibi eksi iki diyorum. Tamam mı? Ee, F K'sını söyledik. on üç liradan halka arz oluyor. yüzde altmış dokuz mu, yüzde yetmiş mi, elli mi fiyat e, daha pahalı diyorlar. Yani şirketin sahipleri öyle söylüyor. E, iskontolu olduğunu söylüyorlar. Hadi güvendik, inandık. Artı bir. Tamam mı?
iki milyar büyüklüğünde bir halka arz. Bence gayet makul. Buna da artı iki diyorum. Tamam mı? Yüklenici firmalara ödeme, finansman. Yani burada borç ödemeye on demişler ama işletme sermayesine işte beş demişler. Şuraya herkesin olumsuz konuştuğu, ben herkesin kafasından yorum yapanlardan gidiyorum. Tamam mı? Buraya da eksi bir diyorum. Bura ne yaptı? iki, dört, beş, altı, yedi, altı, dört puan etti. Başka neyi puanlayalım? Satılacak lot yüz elli altı milyon. Yani bence bir puanı hak eder. Çok fazla lot oranı yok. Böyle üç yüz milyon, beş yüz milyon lotları yok. Ve katılım endeksine de uygun, tamam mı? Buna da bir puan verdim. Başka olumsuz görebileceğimiz ne var? Yani çok da bir şey var mı? Gayrimenkul şirket olmasına eksi verelim mi? <laughs> Yani bilemedim. Eksi ver diyen varsa bak şuraya otomatik toplam yap. Tamam mı? altı puan etti. Gayrimenkul şirketi olmasına da burada eksi bir puan verirsek abi burası beş yapar. Dur, yanlış mı yaptık? Niye toplamadı? Ee, bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yedi, altı, beş. Ee, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kafam karıştı ya. üç çık iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz puan yapmış burası. üç çık altı. Doğru. Yani altı işte beş falan. Yani bunun bence ortalama puanı beş. Yani yarı yarıya diyebiliriz. Yani ben e, sizin için analiz ettim. Diğer halka arzlarla karşılaştırdım. Siz artık kendiniz aşağı yorum olarak yazın arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu anlatmış olduğum verilerden neye ulaşıyorsunuz? Ne olabilir? Aşağı yorum olarak paylaşırsanız orada tartışabiliriz. F K'larına falan bakacak olursak bunların F K'ları üç altmış yedi, iki kırk dört, üç yirmi üç, eksi on bir, otuz yedi, altı yetmiş dört, on dört yirmi F K'ları var bu şirketlerin. Satış fiyatlarını geç. Başka karşılaştırabileceğimiz çok da bir alan yok. Ee, burada yatırımların, yeni yatırımların finansmanı var. Borç ödeme, borç ödeme var. Tamam mı? Bunda borç ödeme var Akfis'te. Surge'de e, işletme sermayesi var. Proje finansmanı var. Ee, Ege Yapı'da modern finansman, kalite, diğer proje, pazarlama. Burada da projeler harcayacaklar. A S Gayrimenkul'de işletme sermayesi demişler. Borç ödeme yüzde on, yüzde on beş var. Burada R G S A borç ödeme yüzde altmış yetmiş beş demişler. Bak mesela R G Y A S ne olmuştu? R G Y A S yüzde altmış yetmiş beş demişler. Ee, ve bir gün tavan yapmış yani. Yani bilemiyoruz tabii ki ya. Yani bunları kurumlar alır, götürür, talep olur, başka bir şey olur. Bizim yaptığımız birazcık böyle hani e, ne olmuş ne bitmiş aslında. Tabii ki de burada kimsenin e, hisse on tavan yapacak, işte yok tavan yapmayacağız demiyoruz ama tartışıyoruz işte yani. Hani e, görmeye çalışıyoruz. E, ne olabileceğini tahmin ediyoruz.
Yani. Evet sevgili arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, oldukça uğraştırıcı ve uzun bir video oldu. yirmi iki dakika olmuş. Hakkınızı helal edin. Vallahi kusura bakmayın. Biraz böyle fazla hem konuşuyorum hem de sizlere detaylı detaylı anlatmaya çalışıyorum. Yani bir şeyler kafanızda otursun anlamında. Bizim en sonki halka arzımız da bu abi. Alın fotoğrafını çekin. Ee, inşallah güzel bir halka arz olur. Ben kötü olacağını zannetmiyorum bu halka arzın. iki milyar büyüklük güzel. Satılacak lot güzel. Yurt içi yüzde elli güzel. Yurt dışı kurumsala yüzde elli vermesi güzel. Yani fiyat istikrarı var. Güzel. Yani bazı yerleri evet e, biraz sıkıntılı. Yani şu kısımları şu kısımları biraz sıkıntılı ama e, gene de hayırlısı olsun. İnşallah güzel bir halka arz olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin. Abone olun. Yoruldum. <laughs> Yoruldum. Hadi hoşça kalın.